Evet, herkese merhaba. Burası Kastamonu, Kastamonu İnebolu'yla Küre ilçeleri arasında Ersizlerdere Tabiat Parkı ve Kanyonu'nun bulunduğu yer. Yeşilin farklı tonları karşımızda. Muhteşem bir manzara karşımızda ve kanyon. Birazdan aşağı ineceğiz kanyonu görmek için. Ben buradan bir çekim yapmak istedim. Karşıda yol, Küre yolu. Güzel de bir tesis var burada. Çeşitli salıncaklar var.
Kastamonu merkeze altmış kilometre uzaklıkta bulunan Ersizlerdere Kanyon ismi Kurtuluş Savaşı'ndan gelmektedir. Bölgedeki erkeklerin tamamına yakını savaşa katılmış ve ne yazık geri dönmemiştir. Bu durum köyde hiç erkek kalmamasına yol açmış, bu yüzden Ersizler olarak anılmaya başlamıştır. Kanyon yaklaşık on iki kilometrelik bir uzunluğa sahiptir.
Evet, Ersizlerdere Tabiat Parkı içindeki kanyonun girişi. Burada bir seyir terası yapılmış. Kanyon karşıda. Yol devam ediyor kanyonun girişine kadar. Yukarıda da yine köyler var. Aşağıda da Küre İnebolu yolu.
Türkiye'nin iki yüz elli ikinci Tabiat Parkı olarak ilan edilen Ersizlerdere Kanyonu ile ilgili çalışmalar devam etmektedir. İsveç'i aratmayan Tabiat Parkı'nın ilerleyen zamanda popüler olacağı çok açık bir şekilde görülmektedir.